Bu mesaj bir tesadüf değil. Çünkü kalbinde hala adını koyamadığın bir his varsa bu boşuna değil. Melekler fısıldıyor. Hayatında seni uzaktan izleyen, kalbinde seninle bir ömür kurmak isteyen biri var. Belki onun kim olduğunu henüz bilmiyorsun. Belki de biliyorsun ama görmezden geliyorsun. Şimdi ruhunun bildiği o gerçeği birlikte açığa çıkaracağız. Çünkü bu sadece bir sevgi değil, bu ilahi bir birleşmenin hazırlığı. Sevgili ruh, son zamanlarda içinde derin bir özlem hissediyorsan, açıklayamadığın bir çağrı varsa, bil ki yalnız değilsin. Ruhlar zamanı geldiğinde birbirine seslenir. Kalbinin içinde sessizce atan o dilek, evrende bir yankı bulmuş olabilir. Ve şimdi o yankının cevabı geliyor. Melekler bugün seninle özel bir bilgi paylaşıyor. Hayatında seninle evlenmek isteyen biri olabilir. Bu kişi belki yakında, belki uzakta, belki de tahmin ettiğinden çok daha yakında. Ama kalbinde seninle ruhsal bir bağ kurmuş durumda. Onun kalbi sana ait bir yerin olduğunu biliyor ve bu bilme hali meleklerin rehberliğinde harekete geçmeye başlıyor. Bu videoda bu kişinin enerjisini nasıl hissedebileceğini, hangi işaretlerle karşına çıkacağını ve meleklerin bu süreci nasıl yönlendirdiğini birlikte adım adım keşfedeceğiz. Unutma, ilahi aşk sessiz ama derindir. Ve senin enerjine karşılık veren biri meleklerin planında çoktan görünmeye başladı. Hazırsan şimdi bu sırrı birlikte açalım. Bazen bir bakış her şeyi anlatır. Kalabalıklar içinde görünmeyen ama hissedilen bir enerji vardır. Göz göze geldiğinizde zamanın donduğunu hissettiren, kalbinde bir kıpırtı oluşturan ama adını koyamadığın bir kişi. İşte melekler tam bu kişiyle ilgili sana mesaj veriyor. Hayatında biri olabilir, adı ya da yüzü netleşmemiş olsa da ruhun onu çoktan tanımış olabilir. Çünkü ruhlar kelimelerden önce tanışır. Melekler sana bu kişinin enerjisini fark ettirmeye çalışıyor. Belki gözlerinin önünde ama görmüyorsun. Belki de kalbin onunla atıyor ama zihnin henüz susmamış. Bu kişi belki seni uzaktan izleyen biri. Belki arkadaş çevrenden biri. Belki hiç konuşmadığın ama karşılaştığında garip bir çekim hissettiğin biri. Melekler onun seninle bir hayat kurma niyeti taşıdığını fısıldıyor. Ve bu niyet sadece bir heves değil, ruhsal bir bağlılık arzusu. Son günlerde bu kişiyi daha sık düşünüyorsan, rüyalarında görüyorsan ya da onunla ilgili tesadüfler üst üste geliyorsa, işte meleklerin işareti burada başlıyor. Çünkü ruhun enerjisel bir sinyali almaya başladı ve bu sinyalin kaynağı sana kalbini sunmak isteyen biri olabilir. Bazen acaba bana aşık mı diye içinden geçirdiğin kişiyle yolların sıklaşır. Onunla ilgili konuşmalar, isim benzerlikleri, sosyal medyada denk gelişler, bunların hiçbiri tesadüf değildir. Melekler bu enerjiyi senin alanına yavaş yavaş sokar. Çünkü büyük bağlar hızlı değil, derin kurulmalıdır. Bu kişi seni çoktan seçmiş olabilir ama henüz harekete geçememiştir. Çünkü ilahi zaman henüz tamamlanmamıştır. Melekler senin de hazır olmanı bekliyor. Kalbinde geçmişin izleri varsa, hala kapanmamış bazı yaralar taşıyorsan, Bu kişi seni görmekte ama sana yaklaşmakta tereddüt ediyor olabilir. Çünkü evlilik niyeti hafife alınacak bir şey değildir. Ruhunu gerçekten tanımak isteyen biri senin iyileşmeni bekler. Melekler şimdi senin yanında. Bu kişinin kim olduğunu sana hissettirmeye başlayacaklar. Kalbinde bir sıcaklık, bir çekim, bir huzur hissettiğin kişiyle ilgili dikkatli ol. O kişi seni bir eş, bir yoldaş olarak görmüş olabilir. Ve bu bağ geçmiş karmalardan değil, tertemiz bir ruhtan geliyor olabilir. Şunu unutma. Sana değer veren biri önce seni korur. Seni izlerken senin hakkında dua eder. Sana huzur yollamaya çalışır. Ve bazen sadece sana değil, meleklerine de seslenir. Onunla bir ömür geçirebilir miyim diye. İşte bu sessiz niyet gökyüzünde çoktan kayıt altına alınmıştır. Melekler diyor ki, sana sessizce bakan bir kalp var ve o kalp seninle bir yuvayı düşlüyor. Enerjini dinle, işaretlere kulak ver. Çünkü bu sadece aşk değil, bu ruhsal bir birleşmenin ilk titreşimi. Evrenin dili sabırsız değildir. Kalbin derinliklerinden geçen her niyet doğru zaman gelene kadar sessizce bekler. Melekler şimdi sana şunu fısıldıyor. O kişi seni istiyor ama hala adım atmamasının ardında ilahi bir sebep var. Çünkü bazı bağlar hızlı kurulmaz, hazırlanır. İlahi zamanlama sadece dış koşulların değil, içsel hazırlığın da senkronize olmasıdır. Belki sen geçmiş bir ilişkinin izlerini henüz silemedin. Belki hala kendinle barışma sürecindesin ya da belki o kişi kendi içsel dönüşümünü tamamlamadan sana yaklaşmak istemiyor. Melekler her iki tarafın da enerjisini uyumlayana kadar zamanın akışına müdahale etmez. Çünkü sağlıklı bir evlilik sadece bir birliktelik değil, birlikte büyümektir. Ve büyümenin temeli önce kendi içine kök salmaktan geçer. Bu kişi seni seviyor olabilir ama korkuları vardır. Reddedilmekten, senin tarafından hazır bulunmamaktan ya da sana layık olmamaktan korkuyor olabilir. Onun kalbinde bir ömür arzusu varken zihninde şimdi değil diyen bir ses olabilir. İşte bu ses meleklerin şefkatli elleriyle zaman içinde yatıştırılacaktır. Senin görevin bu sürece direnç göstermek değil, sabırla ve sevgiyle beklemektir. Melekler seni yalnız bırakmaz. Her gün sana küçük küçük işaretler gönderir. O kişinin adını bir yerde duyarsın, onunla ilgili bir rüya görürsün, hatta onun enerjisiyle dolu bir an yaşarsın. Bunlar sabrının karşılıksız olmadığını gösteren mesajlardır. Ayrıca melekler senin içsel dönüşümünü de izliyor. Kendine ne kadar değer verdiğini, öz sevgini nasıl inşa ettiğini, sınırlarını nasıl koyduğunu gözlemliyorlar. Çünkü bu kişiyle birleştiğinde artık geçmişteki yaraların seni yönetmesini istemiyorlar. Onlar bu birlikteliğin sağlam ve kalıcı olmasını istiyor. Unutma, sevgi aceleye gelmez.
Gerçek aşk zamanla derinleşir ve seninle evlenmek isteyen kişi belki de en büyük cesaretini senin huzuruna çıkmak için toplamaya çalışıyor. Melekler bu süreci hızlandırmak için değil, kutsamak için gözlemliyor ve şimdi sana fısıldıyorlar. Sabırlı ol. Çünkü kalbinde adını bilmediğin kişi zaten seni çoktan seçti. Sadece doğru zaman geldiğinde bunu seninle paylaşacak. Meleklerin dili sadece gündüz değil, gece de konuşur. Özellikle rüyalar, ruhlar arasında kurulan en saf köprülerden biridir. Eğer bir süredir geceleri aynı kişiyi görüyorsan, onunla rüyada konuşuyor, göz göze geliyor ya da ona karşı yoğun bir his yaşıyorsan, bu basit bir hayal değil, bu bir ruh temasının işaretidir. Ruhlar, bedenler hazır olmadan önce birbirini ziyaret eder. Çünkü melekler bazen gerçekleri zihinden önce ruha gösterir. O kişiyle fiziksel olarak hiç konuşmamış bile olabilirsin. Ama rüyanda onun sana gülümsediğini, seni koruduğunu, seninle aynı yolda yürüdüğünü görüyorsan, bu meleklerin size ait bir gelecek tasarımı yaptığının göstergesidir. Rüyada yaşanan hisler gündelik hayattaki yüzeysel duygulardan çok daha derindir. Uyandığında kalbinde bir sıcaklık, bir huzur ya da belirsiz bir hüzün kalıyorsa, bu rüyada yaşanan bağın geride bıraktığı titreşimdir. Ve bu titreşim senin ruhunun bir başka ruhla rezonansa girdiğini gösterir. Son dönemde artan tekrar eden semboller, düğünler, yüzükler, beraber yürüdüğün bir yol, bir sofra etrafında oturmak, seni izleyen ama konuşmayan bir figür. Bunlar hepsi ruhsal bağın yansımaları olabilir. Melekler bu sembollerle sana bak bu kişi kalbini biliyor demek ister. Çünkü ruhlar birbirini bildiğinde fiziksel kelimelere ihtiyaç duymaz. Eğer o kişiyi görüp sabah uyandığında unutamıyorsan, gün boyunca onun yüzü aklında kalıyorsa, bu bir ruhsal çekimin açık göstergesidir. Melekler seni hazırlıyor olabilir. Belki de onun da seni rüyasında gördüğünü bileceğin bir an yaklaşmaktadır. Çünkü rüyalar sadece mesaj taşımaz, İki kalbi birbirine hazırlayan görünmez provasız sahnelerdir. Bu yüzden uyanır uyanmaz hislerini not et. Hangi sahneler, hangi cümleler, hangi duygular seni etkiledi? Belki senin hatırladığın tek bir dokunuş onun tarafında güçlü bir dua olarak karşılık bulmuştur. Çünkü melekler bu bağı yalnızca senin tarafında kurmaz, karşılıklı olarak düzenler. Rüyalar sana sadece o kişi var demez. Aynı zamanda zaman yaklaşıyor da der. Çünkü ruhlar buluşmaya başladığında fiziksel dünyanın gecikmesi artık fazla uzun sürmez. Yeter ki sen o rüyaları ciddiye al.
Onları kalbinin defterine yaz. Çünkü ilahi plan önce gecede başlar, sonra gündüzde görünür olur. Melekler diyor ki, eğer onu rüyanda görüyorsan bu rastlantı değil. Bu kalpten kalbe atılmış ilk adımdır ve o adım seni gerçek bir buluşmaya götürecek. Kalbinden çıkan her dilek evrende bir titreşim oluşturur. Sen belki sadece içinden keşke benim de hayatımı paylaşacağım biri olsa diyorsun. Ama bu düşünce meleklerin kulaklarına ulaşır ve onlar bu dileği taşıyacak ruhları birbirine yaklaştırmak için harekete geçer. Çoğu zaman sessizce ettiğin dualar, kimseye söylemeden içinden geçen dilekler bir başkasının da içinde aynı şekilde yankılanıyordur. Bu kişiyle aranda henüz bir bağ kurulmamış olabilir. Ama melekler diyor ki o da senin gibi düşünüyor. O da geceleri yalnızken seni düşünüyor olabilir. Belki yüzünü bilmiyor ama enerjini tanıyor. Enerji dili kelimelerden önce gelir. O yüzden seni hiç tanımayan biri bile sana karşı bir çekim hissedebilir. Bu bedenin değil, ruhun tanımasındandır. Kalpten çıkan mesajlar karşılıksız değildir. Çünkü her saf niyet benzer frekansı taşıyan başka bir kalple buluşur. Son zamanlarda anlam veremediğin bir huzur hissediyorsan, geçmişe göre daha umutluysan, artık yalnız hissetmiyorsan, bu onun kalbinden sana gönderilen mesajların titreşimidir. Belki o kişi senin varlığından habersiz ama sana niyetlenmiş durumda. Seni sevecek kadar hazır ama sana yaklaşmak için doğru zamanı bekliyor. Bazı zamanlar içinden bir istek gelir. Keşke biri beni olduğum gibi kabul etse. İşte bu cümle bile evrende yankı bulur. Melekler bu samimi kalp çağrısını duyar ve enerjini ona benzer başka bir kalple hizalamaya başlar. İlahi sistemde hiçbir temiz niyet boşa gitmez. Her içten dilek bir iz bırakır ve bu izler zamanla birbirine yaklaşır. Belki de seninle evlenmek isteyen kişi seninle aynı anda aynı duayı etmiştir. İşte bu kaderin ilk satırıdır. Kalbinden geçenleri küçümseme. Onlar melekler için bir çağrıdır. Ve eğer o kişi de aynı dili kalbinde taşıyorsa, bu karşılıklı bir sözleşmeye dönüşür. Görünmeyen ama hissedilen bir niyettir bu. Melekler şimdi sana fısıldıyor. Kalbinde tuttuğun dilek yalnız değil. O dileğin karşılığı var ve onun kalbi sana çoktan yola çıktı. Hayatında son zamanlarda üst üste yaşanan benzer olaylar mı var? Aynı ismi farklı yerlerde mi duyuyorsun? Sosyal medyada sürekli benzer içeriklerle mi karşılaşıyorsun? İşte bu, meleklerin senin enerjini onunla hizaladığının bir göstergesidir. Melekler iki ruh birbirine hazır olduğunda onları fiziksel dünyada da yakınlaştırmak için harekete geçer. Bu yakınlaşma çoğu zaman tesadüf gibi görünür ama aslında ilahi olarak senkronize edilmiş bir düzendir. Bir bakmışsın aynı ortamlarda bulunmaya başlamışsınız. Belki hiç gitmeyeceğin bir yerde onunla yollarınız kesişmiş. Belki bir arkadaş konuşması sırasında adı geçmiş. İşte bu ilahi uyumun ilk adımıdır.
O kişi senin hayatına sızmaya başlamış olabilir. Ama bunu fark etmen için önce enerjini yükseltmen gerekir. Melekler onu doğrudan karşına çıkarmadan önce seni hazırlar. Belki kendinle ilgilenmeye başladın. Belki eskiden seni aşağı çeken ilişkileri sonlandırdın. Bunların hepsi onun gelişi için yapılan yer açmalarıdır. Tesadüf sandığın birçok şey aslında bir rehberliktir. Gittiğin bir mekanda çalan müzik o kişiye dair his uyandırabilir. Eline geçen bir kitapta geçen bir cümle onun kalbini tarif ediyor olabilir. Belki de onunla aynı rüyayı gördünüz ama henüz farkında değilsiniz. Melekler bu sinyalleri bilinçaltına işleyerek sizi birbirinize hazır hale getirir. Bir gün içinizde bugün bir şey olacak hissi belirebilir ve gerçekten o gün onunla göz göze gelirsiniz. Bu tesadüf değildir. Bu ruhların buluşması için melekler tarafından hazırlanan bir karşılaşmadır. Ayrıca melekler bu süreçte senin sezgilerini de keskinleştirir. İç sesin artık daha çok konuşur. Onu aramalıyım, şu mekana gitmeliyim, bu fırsatı kaçırmamalıyım gibi dürtüler hissetmeye başlarsın. Bu dürtüler aslında senin kaderine açılan yönlendirmelerdir. Unutma, senkronizasyon sadece iki insanın bir araya gelmesi değil, iki ruhun aynı anda aynı niyette buluşmasıdır. Ve bu ilahi düzeyde planlanmış bir birliktelik anlamına gelir. Melekler şimdi fısıldıyor. Tesadüf sandığın her an bizden gelen bir işaretti. O kişi sana doğru yola çıktı ve siz aynı kader çizgisinde yürümeye başladınız bile. Onunla henüz el ele tutuşmamış olabilirsin. Hatta hiç konuşmamış, göz göze bile gelmemiş olabilirsin. Ama yine de onun varlığını hissediyorsan işte bu enerji bağıdır. Melekler iki ruh arasında fiziksel temas olmadan da güçlü bir iletişim kurabilir. Bu frekans düzeyinde gerçekleşen bir temastır. Bir kişinin seni düşündüğünü kalbinle anlayabilirsin. İçinde sebepsiz bir huzur, bazen de açıklayamadığın bir heyecan varsa bu o kişiden gelen enerjinin alanına girdiğini gösterir. Melekler bu bağlamı görünmeyen iplerle örer. Bazen yalnız kalmak istersin. Çünkü o an ruhun bir bağlantı kuruyordur. Bazen nedensiz bir sevinç yaşarsın. Bunların çoğu onun ruhunun sana temas ettiğinin göstergesidir. Enerji bağı o kadar derindir ki onun canı yandığında senin kalbin sıkışır. O mutlu olduğunda sende anlam veremediğin bir neşe olur. Bu, iki ruhun aynı çizgiye hizalanmasıdır. Melekler bu bağı hem korur hem de güçlendirir. Çünkü fiziksel birleşme gerçekleşmeden önce ruhsal bağ sağlamlaştırılmalıdır. Son zamanlarda yalnız kalmak istediğin halde yalnız hissetmiyorsan bu onun enerjisinin sana eşlik ettiğindendir. O kişi henüz seninle iletişime geçmemiş olsa da kalbiyle sana bağlıdır. Melekler bu bağlılığı seni korumak için aktif tutar.
Belki tehlikeden seni çeken bir his yaşadın, belki bir karar verirken iç sesin sana bekle dedi. İşte bunlar onun ruhunun sana yardım ettiği anlardır. Enerji bağını güçlendirmek için kalbini temiz tut, ona iyi dilekler gönder. İsmini bilmiyorsan bile onunla konuş. Çünkü ruhlar isimlerle değil, niyetle haberleşir ve melekler bu niyetleri taşır. Bir gün onunla göz göze geldiğinde bu enerjiyi tanıyacaksın. Çünkü bu senin için yabancı bir his olmayacak. İşte bu o kişi dediğin anda kalbinin neden bu kadar beklediğini anlayacaksın. Melekler şimdi diyor ki, fiziksel temas henüz gerçekleşmese de ruhlar arasında kurulan bağ tamamlandı. Onun kalbi seninle konuşuyor ve senin kalbin bunu çoktan duydu. Sessiz bekleyişin arkasındaki ilahi sabır, beklemek kolay değildir. Hele ki kalbin birine doğru çekildiğinde, ruhun birine ait olduğunu sezdiğinde, zaman ağır akar. Ama melekler diyor ki, sabır sadece beklemek değil, hazırlanmak demektir. Seninle evlenmek isteyen kişi şu anda kendi içsel dönüşüm yolculuğundan geçiyor olabilir. Belki henüz kendine bile itiraf edemediği duyguların içindedir. Belki korkuları, geçmişiyle yüzleşmeleri vardır. Ve senin gibi o da hazırlanıyor. İlahi aşk iki tarafta tam olduğunda gerçekleşir. Melekler seni korumak için bu süreci geciktiriyor olabilir. Çünkü seni eksik bir sevgiye teslim etmek istemezler. Ruhsal olarak büyüdüğün, kendi gücünü fark ettiğin ve kendi kendine yetebildiğin bir noktaya gelmeni bekliyor olabilirler. Bu gecikme değil, korunmadır. Sabır bu yolculuğun en kutsal anahtarlarındandır. Çünkü kalbinde taşıdığın sevgiye layık olan kişinin de aynı yoldan geçmesi gerekir. Aynı acıları, aynı umutları, aynı yalnızlıkları deneyimlemiş biri seni gerçekten anlayabilir. Ve melekler bu dengeyi kurmak ister. Bazen melekler sessizliğe bürünür. Sana cevap vermez gibi görünürler. Ama aslında seni hazırlarlar. O kişiyi hazırlarlar. İki kalp aynı titreşimde buluşsun diye kaderi en ince ayrıntısına kadar işlerler. Ve bu sırada senin sabrını güçlendirirler. İçinde bulunduğun her sabır anı aslında bir dua gibidir. Sessizce ama güçlü bir şekilde hazırım diyorsun. Ve bu hazırlık meleklerin not ettiği en derin enerjilerden biridir. Unutma, ilahi birleşmeler hızlı gerçekleşmez. Çünkü bu sadece bir evlilik değil, bir ruhsal sözleşmedir. Ve bu sözleşme zamanın ve sabrın içinden doğar. Melekler şimdi fısıldıyor. Sen beklerken biz hazırlıyoruz. O seni görebilmek için ruhunu temizliyor ve siz sabrın içinden sevgiye doğru yürüyorsunuz. Ruhuna gelen bu mesajı bugün burada okuyor olman bile bir işarettir. Melekler seni bu bilgiye rastgele yönlendirmedi. Çünkü sen artık bilmeye hazırsın. Kalbinin çağrısı duyuldu.
Ve şimdi seninle evlenmek isteyen kişinin enerjisi ilahi düzlemde sana yaklaştırıldı. Bu süreç bazen seni yorar, bazen sorgulatır. Gerçekten var mı diye sorarsın. Ama işte bu şüphe anları inancının olgunlaşması içindir. Bu bir sınav değil, bu bir ruhsal hazırlıktır. Melekler seni daha büyük bir sevgiye, daha yüksek bir bağa taşımak için seni büyütüyor. Her yaşadığın his bu hazırlığın bir parçası. Şimdi derin bir nefes al. İçindeki sevgiyi küçümseme. Çünkü o sevgi bir başka ruhun çağrısıyla titreşiyor. Onun da içinde bir yerlerde o kişi kim sorusu var ve cevap ikinizin kalbi aynı anda hazır olduğunda açılacak. Belki yakın zamanda biriyle tanışacaksın. Belki tanıdığın birini yeniden fark edeceksin. Belki sadece bir bakışta işte bu diyeceksin. Melekler seni oraya doğru yönlendiriyor. Unutma, sevgi tesadüf değildir. Özellikle bu kadar derin hissediliyorsa o zaten çoktan yazılmıştır. Melekler diyor ki, sen hazır oldun, kalbin tamamlandı ve şimdi o kişi de sana doğru geliyor. Sadece kalbini açık tut. Çünkü bu aşk ilahi bir sözleşmenin gerçeğe dönüşme vaktidir.